Herkese yeni bir farming videosundan selam arkadaşlar. Kanalımıza, videomuza hoş geldiniz. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Nerede kalmıştık? En son 2 numaraya gübre atmıştık. 8'de de patates vardı. Artık patateslerin gün yüzüne çıkma vakti geldi. Ben onların başlarını temizlettim. Da toplayacak makineyi yakın çevrede bulamadım. Şehre geldim, araştırdım, taradım. En son bir kişide buldum. Bir çiftçi abimiz de çoktan gitti, çıktı yola varmıştır da. Ben de burada otobüs bekliyorum valla. Ara ara ayaklarıma kara sular indi. O nasıl yürüme ya? Her neyse, dağıtmayalım konuyu. Bugün işte patates yapacağız hep birlikte. Allah izin verirse. 2 numaralı tarlaya daha bir şey ekmedim. Ne yapacağım tam karar veremedim. Bugünkü konumuz patates. Umarım 30 bin liraya anlaştım. Ha, 30 bin lira verdim makineye. Ha. Dedim ki ben de otobüs bekliyorum. Yakında saat kaç? 3 dakikaya gelmesi lazım. Onu bekliyorum. Tekrardan videomuza, kanalımıza hoş geldiniz. Abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmazsanız seviniriz. Otobüsü bekleriz. Otobüsü severiz. Dediğim gibi bakalım otobüsümüz gelsin. Şehirdeyim ben de. Aa, balon. Ula fırtına geliyor, görmüyor musun? İndir balonu. Manyak. Aha. Otobüsümüz de geldi. Heh. Sen orada yağmurun altında dur da görürsün. Biz otobüsümüze binelim. Evet, otobüsümüzde gidiyoruz. Başka kimse de yok şimdi ya. Hanımefendi. Ay maşallah, vites atışına bak ha. Yılların şoförlüğü vardır ya. Emekçi şoför ablamız. Aha, deminki bayan. Ha, geçtim seni. Evet. Vallahi yoruldum. Mesafe kısa olsa da yürüyemedim buraya. Yürüyemezdim yani. Abla yavaş aman, dönecek var. Dönüş var. Aha. Abla kaza yaptın. Ben mi yaptım? Yo, sen yaptın. Neyse ben burada ineyim. Sen halledersin artık. Arkada bayağı kuyruk olmuş. Abla motor ambeleye kalkmış. Sen halledersin bu işi. Ben gidiyorum. Allah kolaylık versin. Ben kaçayım da. Motoru yakacak ya. Neyse dediğim gibi makineyi gelmiş bırakmış abi sağ olsun. Bu ne abi ya? Venüs'ten fırlamış gibi.
Allah Allah. Bu değişmiş mi? Ne bileyim. 19'da benziyor da inceleriz. Şu otobüsü bir göndereyim. Yardım etmek sevaptır. Tamamdır. Otobüs ablamız gitti. Abo bu ne be? Çalıştırıyoruz her zamanki gibi, kameralar sahte. Neyse. Zaten sahtelik bol bizim dünyamızda. Burada sıkışalım. Sıkışırız yani. Şu kapıdan girelim. Bakalım orada 30 bin lira verdim demiştim. Umarım karşılayacak mı bakalım 30 bin kirayı. Bir tek kiraya çalışmış olur onu. Sadece onu karşılarsa. Bilmiyorum vallahi. Nasıl başlasam ki? Altta da tekerlek var. Burada da tekerlek var. Ne işe yarıyor acaba bunlar? Vallahi diğer tarlaya da biraz gidiyor da. Mahsul çıkmış bir şey olmaz herhalde. Bilmiyorum. Açtık makineyi. Açılıyor yani. Deposu vardır umarım. Var var. Bu ne be? Optimus Prime. Kamyona dönüşü. Çalıştı mı? Ya dur, kutu açmayı unutmuşum. Çalışıyor mu? Patates yok. Patates almıyor. Ha, alıyor, tamam. Oo, şimdi ön görüşü bayağı açıldı. Tablo açılınca. Bu ne be? Hadi bakalım. Evet, hayırlı uğurlu olsun patatesimiz. Bu arada acayip sıcak arkadaşlar. Sıcak mı, nem mi çok? Neyse artık bu sene ben kolay kolay terleyen birisi değilim. Dışarıda da olsa terleyen birisi değilim ama bu sene her gün bir kova leğen doluyor yani. Kaldır abi tablayı. Ya benim tarlam dönüşleri zor ya. Yola çıkıyor mecbur. Allah'tan açısı iyi de kurtarıyor. Bırak abi ha. Tamamdır. Çabuk. Çabuk mu doluyor diyeceğim ha.
Güzel. Evet, ne dedim en son? Bu sene çok sıcak ya. Vallahi kışta mı çetin geçecek diye korkuyorum. İyice zaten mevsimler birbirine girdi. Müsaadenizle ben bir sodamı yudumlayayım. ASMR videosu olmasın şimdi. Geliyorum hemen. Elhamdülillah ya Rabbi şükür. Şuna bak abi ya, bu bayağı vardır bunun gerçek fiyatı ha. Yeni bir videoda görmüştüm. İlaçlama makinesi gelmişti bir çiftliğe. Aynı oyunda kullandığımız gibi. 2 trilyon mu? 3-4 trilyon mu neydi? Abi zaten büyük şeyler, büyük tesisler, büyük çiftlikler devam ediyor bu işe. Küçük çiftlik, küçük işçi bitti ya. Yani bitmiştir yani. Bu ne bileyim, düzelecek inşallah. Bu ne lan? Bu nasıl patates akışı ya? Slow motion yapmışlar ona. Beğenmedim. 19'da daha güzeldi. Neyse bir devam edelim. Şununla gideyim de ben bunu işçiye vereyim. Yavaş yavaş römork hazırlayayım ben buna. Römork. Römork. Ramuk. Naylon bile diyen varmış bazı bölgelerde. Sıkıntı yok. Hadi bak. Ha. Ben gideyim ramuk hazırlayayım. Videomuz güzel. 10 dakikaya doğru gidiyor. Ay internetimiz olsa da 30, 40, 50, 60. Bazı yerlerde FPS düşüyor. Güncellemeden sonra modlar cortladı çünkü çoğu. Ne yapacaktım ben lan? He, ramuk. Şuna bilelim. Açık kalsın abi, yanı yok ya. Bizim başka ramuk yok muydu ya? Bu buna şey etmez. Şu an ciddi ciddi var mıydı diye bakacağım yani. Nereden bakıyorduk la? Bura mıydı? Bu var. Bu nerede? Allah Allah. Ramuğu bulamıyoruz.
Ben şunu bulayım geleyim arkadaşlar. Vallahi haritadan gördüm buldum. En son şeyde bırakmıştım. Ses olmasın diye kapıyı örttüm odanın. Vallahi telle çıp tıp çıp lıp su sesi gibi damlıyor. Bunun kapaklarını açmıştık. Neyse takarız ya ilavelerini. Vallahi acayip terliyorum. Bu terimde boğulmasam iyi. Ama şunu ayarlayalım. Burada traktör var. Traktörümüzü alalım. Sese bak ya. Aha duvara geçtim. Yapacak bir şey yok. Evet. Onarma yok, onarmayacağız, ayarlayacağız. Tamam. Yakında belki başka haritaya geçebilirim. Bilmiyorum, burada şu an bir dağıldık. Ekip işinde gücünde adamlar. Ya şu çok güzel yapmışlar da yani arkada olsa şu teker dingil. Gidelim bakalım. Nerede bizim dingil şey yani makine. Şuraya baksana abi. Çok ortada ya. Hadi bakayım ha. Şöyle çekelim. Güzel yapmışlar da işte. Şurada olsa var ya, şu tam burada. Olsun ya. Doldu mu bakayım. Sen yavaş git lan. Otur. Ulan sana vallahi tutarım ha. Ha. İyi. Al. Devam et, devam et. Ben oradan taş maş geliyor mu diye bakıyorum. Patoz da öyledir arkadaşlar. Bilenler bilir. Daha yeni fındığın son patozunu yaptık zaten. Devam et, devam et.
Bakayım. Maşallah maşallah. Kes doğra düşür. Sen niye M5'e kadar gitmiyorsun? Yarıda bırakıyor. Ulan hep çiğnadım patatesleri. Bu işçi böyle. Bu oyun bu tarlayı buraya kadar yaptıysa oyunun işçisi de buraya gelip alması lazım. Dur lan, ben fotoğraf çekmeyi unuttum. Şöyle kutu kapatalım. Bilmem vaktimizi alıyor ama kusura bakmayın. Olmadı, ben bakarım tekrar çekerim. İnşallah parasını çıkartır. Patates nereye satılıyor ki acaba? Zeytin patates. 300 desem. Kurtarmaz bence 30 bin kirayı. %80 depoyu doldurmuş adam. Lan komşunun tarlasına girme la. Ulan Allah'tan şeye gitti, pazara gitti, burada değil. Aa, burada da şeker pancarı varmış. Ya bu burası bizim Alex amcanın ya. Bu öndeki de başlarını alıyormuş ha. Aa, ben almıştım tabii. Neyse bu devam etsin. Biz yaklaşalım traktörle. Balta. Yakışıklı be. Burada dolar mı acaba? %80'de. Bekle de boşalsın lan. Abi dolsun bakalım. Dolacaksın oğlum hadi. Oho, yarıya da bırakıyorsun ya. Allah'tan çiğnenmiyor değil mi patates? Hii, çiğneniyormuş. E ben nasıl boşaltacağım bunu? Diğer tarafa denk geliyor. İşçi olduğu için şey etmiyor da. Çamura bak be. Tarla bakımlı bakımlı. Neyse. Dolmasını bekleyeceğiz.
Bizim inekler ne durumda acaba? Yem vermeyi bile unuttum ben. Aynen. Fazla oyuna giremiyorum. Zaten girdiğim vakit ekim, yem filan, toprak. Toprak diyorum ya. Tarlayı falan büyütmekte anca zamanı hızlandırıyorum. Ondan 1300 lira şu an. Heh, doldu. Ne yapacak? Buraya gelip makineyi mi patatesi mi ezelim? Kaç oradan git ya. 22,5 ton. Lan bunun boşaltma kapağı traktörün kasası kadar ha. Ha, yavaş yavaş. Hepsini almayacak. Onu silo alır mı acaba? Almaz tabi de. Neyse bu devam etsin. Kaldığı yerden. Allah! Az daha devirdik yalan. İyi, burayı bitirir zaten. Bu üst tarafı da videonun dışında yaparız. O zaman görürüz patates hasatı ne kadar kazandıracak. Sen devam et. Var mı lan bir eziklik? Önüne gelen bana traktöre vuruyor ya. Ben de mesela. 9900. Hadi bakalım. Büyük ihtimal boşanmaz da. Boşanmazsa uygun bir yere boşaltırım komple. Boşanmaz büyük ihtimal tabii ya. Modlu değilse. Modlu da. Aha, vallahi boşanıyor. Bakalım toplam satışı ne kadar edecek? Patatese bak be. Buğday gibi dökülüyor. İkinci doluma kadar ben bakayım. Zaten 17 dakika olmuş. Aynen. İkinci dolumuna kadar ben durdurayım. Orada zaten 20 dakikaya tamamlarız. Geliyorum. Evet. Patatese devam. Burayı aldık da. Şuralar kaldı tabi. Yine üst tarafa gelecek bunun dolumu. Şöyle ben kendime bir yer açayım da. Şöyle büyük ihtimal şuralarda dolar bu. İstemedi abi.
Az serinlesin ya. Şunları da kaldır. Bakayım ne kadar olmuş. Dolmak üzere. Diğer tarafa denk gelecek aynı. Yok. Hadi be. %97, 98. Denk gelmeyecek. 99, 100. Denk gelmedi. Kaybettik. Biraz ezilmem değil mi? Yok yok. Şöyle ormana girelim biraz. Gerçi kaldırdık orayı da. Şundaki şeye baksana ya. Sisteme. Bunu da dökelim bakalım. Gerçi bunu da tamamlayacak ya. Yüksek romorkla gelsem. Dur ya. Ben yüksek romorkla geleyim bir deneyelim. Vallahi şey etmeyi de unutmuşum. Ön kaputu da kapatmayı unutmuşum. Bir şey olmaz ya. Hadi bakalım. Alırsa daha güzel olur. Bu baya 40 ton falan alıyor yani. Şuna baksana. Kamyon tır dorsesi gibi vallahi. Canavar ya. Lan dur, fazla gittim. Buraya almamış, mecbur gireceğiz. Bu işçiler bir şey yaramıyor ya. Alır mı? Denk gelir mi? Şu an olur olur. Olur olur, yes. Oh, boşuna uğraşmışım ya. Şöyle. Hay maşallah. Hay. Belki fotoğraf çekerim. İyi bir açı olmadı canım. Neyse. Fazla vaktinizi de çalmayayım. Güzel. Ben burayı devam ettiririm zaten. Hatta bakayım video 20 dakikayı falan geçiyor. Neyse. Şu kaputu indir abi. Biz gidelim. Ne oluyor lan, patinaj mıydı?
Şuna baksana. Gidelim onu şeyde. Niye gitmiyor lan bu traktör? Allah Allah. Baş aşağı bile çekmiyor şu an. Batı ki ne değil. Neyse. Bunu dökelim, videomuzu bitirelim. Sizlere veda edelim. Gerisini ben hallederim tabii ki. Sonraki videoda da bu patatesleri satarız. Da bu traktör niye gitmiyor onu anlamadım. Bozduk traktör. Oo. Ha, bu dökeversin. Biz de sizlere veda edelim. Kanalımıza abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmazsanız seviniriz. Az bir vaktimiz kaldı. Tekrar tekrar ediyoruz. Kusura bakmayın. Allah'a emanet olun. Sonraki videolarda görüşmek üzere inşallah.